Bu vatan bizimdir ve bizim kalacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Vatan sana canım feda. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, iki yüz elli bin şehit vermişiz. Bir daha olsun haydi, yine de veririz biz. Mehmetçiğimin kanı yerde kalmayacak. Hayır, asla sevinmeyin. Bu dünya zalimlerin değildir. Vatana değil vatan. İnadına diyorum vatan işte. Orada şehit düşmüş, ağlama anam. Orada Mehmetçik işte. Cennette en güzel yer onu bekler. Biliyorum bu vatan hainlere kalmayacak. Destanla yazılı bu vatan. Dalgalan bayram dalgalan. Seni çekemeyene bu vatan haram. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dillerden dillere yazılmış destan. Seninle dalgalanır o bayram. Dalgalan ay yıldızlı bayram. Dalgalan. Seni çekemeyene bu vatan haram. Vallahi billahi gözümü kırpmadan veririm bu canımı vatana. Çünkü biz bu toprakların evladıyız. Mehmetçik ölmedi, ölmez de. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şu anda asker görevini yapan tüm kardeşlerimize hayırlı tezkereler diliyoruz. Kozlu Kolik iki bin yirmi bir. Damarımı kessen kan akar, kanı da kırmızı akar. Bir şehitten yapıldı bu bayram. Mustafa Kemal Paşam, sen çok yaşa atam. İzindeyiz atam. Dalgalan bayram, öyle bir dalgalan ki, öyle bir dalgalan ki seni çekemeyene var ya, bu vatan haram, haram, haram.